Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Mastercam programında taşıma ve kopyalama işlemleri nasıl yapılır onu göreceğiz. Taşıma ve kopyalama işlemleri arkadaşlar Mastercam'de Transform menüsü altında Translate komutunun seçenekleri arasında çıkıyor. Translate, buradan Translate'e tıkladığımız zaman bizden taşıma yapacağımız ya da kopyalama yapacağımız nesneleri istiyor. Arkadaşlar burada örneğimizde uzun kenarı 60 mm, kısa kenarı 30 mm olan bir dikdörtgen var. Bunu şöyle çerçeve içerisine alıp End Selection diyorum. Yani seçim işlemini bitirdim. Şimdi burada X, Y, Z, yani X yönüne doğru çoğaltma yapacaksak X eksenine ölçü yazacağız. Yukarı doğru çoğaltma yapacaksak Y eksenine ve Z ekseni de verilmiş. O da 3 boyutlu olarak yukarı ya da aşağı taşıyacağımız anlamına geliyor. X eksenine deneyelim. Örneğin diyelim ki buradaki uzunluk 60 olduğuna göre 60 mm taşısın. 10 mm de boşluk bıraksın. Yani 70 mm olur değil mi? Hesabı böyle yapıyoruz. 70 mm yazıp 70 yazıp Enter'a bastığım zaman arkadaşlar bakın burada X yönüne bir tane kopyaladı. Burada bakın number seçeneğinde burayı biz istersek birden fazla yapabiliriz. 3 dedik. Bir kendisi hariç 1, 2, 3 tane daha ölçüleri yine aynı olmak şartıyla 3 tane kopyaladı. Biz buraya 50 deseydik arkadaşlar Y'ye, bu sefer X yönüne 70, Y yönüne 50 mm olacak şekilde, yani çapraz bir sırayla kopyalama yapmış olurdu. Buna gerek yok şu anda. OK dedik. Bir diğer uygulama şekli şöyle. Yaptığımız işlemi geri alalım. Evet, şöyle arkadaşlar. Diyelim ki bunu wireframe'den şu köşeye bir daire ekleyelim. Yarıçapı 5 olsun. Okay. Şimdi arkadaşlar bu daireyi diğer köşelere veya kenarların ortalarına kopyalama işlemi yaptıralım. Ne yapıyorduk? Transform menüsünden Translate, oradan da Translate, bizden Select Entity'leri seç diyor. Yani nesneleri seçtik. End Selection dedik.
Buradan copy olacak. Yani kopyası. Buradan arkadaşlar biz noktadan noktaya taşıyacağımız için, bu noktadan ortaya taşıyacağımız için onu şuradan seçiyoruz. Vector from to, yani nereden nereye. Reselect diyoruz. Diyoruz ki bu noktadan getirip bu köşeyi görüyoruz. Tıklıyoruz. Bitirdik. Sonra tekrar end selection, yani seç diyor. Mavi tıkı tıkladığımız zaman yaptığımız işlemi onaylıyor ama komuttan çıkmıyor. Sonra tekrar bize ne seç dedi. Biz de seçtik ve tekrar end selection dedik. Oradan da X30'da kalmış. Biz bunu, evet, bunu otomatik olarak kendisi X daha önceki uygulamadan 30 kalmış. Ya da biz şöyle ne yapıyorduk? Şuradan diyorduk. Buradan buraya mesela getirebiliriz. İlle de orası olacak şekilde şart değil. Ölçüler kendisi otomatik olarak veriyor. Biz noktadan noktaya kopyalama yapmış olduk. Evet, bakıyorum bu komutla ilgili başka seçenek var mı? Evet arkadaşlar, burada uzunluk ve açı olarak kopyalayabiliyoruz. Burada yönünü değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Yaptığımız işlemi şöyle yapabiliriz. Bakın yönü öbür tarafa gitti. Both sides dediğim zaman iki tarafa olmuş olması gerekiyor. Evet. Tıkladığımız zaman yönleri değişiyor. Yani bu tarafa doğru tıkladık. Şunları tıkladığımız zaman arkadaşlar yönleri iki tarafa doğru ya da tek taraflı olarak tekrar değişiyor. Onları biz kendimiz deneyerek de bulabiliyoruz. Ancak en çok kullanılan noktadan noktaya ya da X yönüne ya da Y yönüne kopyalama olacak. Bu komut da bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.